Ederiz. Buyurun.
Az önce basın toplantısında Ümit Özdağ istifa etti. Bir açıklamanız var mı?
Yeni ben takip etmedim. Sadece mesaj geldi istifa etti diye. Takip etmedim hangi detaylar. Daha önceden biliyorsunuz başlamış bir süreç vardı. İstifa tek taraflı bir beyandır. Şunun bilinmesini isteriz. Biz siyasete bir nezaket kazandırmaya çalışıyoruz her zeminde. Biz bir partiden ayrılarak kurulduk. Bir partiden ayrıldıktan sonra ayrılış irademizden sonra çok kaba sözlere, çok ağır ithamlara maruz kaldık. Biz bizden ayrılanlara kabalık etmemeye kavlimiz var.
Teşekkür ederim.
Genel Başkanımızın bu mevzuda hassasiyeti var. Bizim de hassasiyetimiz var. Bir partiden ayrılmak en azından bizim için gidenlerin arkasından kötü söz söylemek için bir zemine dönüştürülmesini isteriz. Tek taraflı bir iradedir. Yani kalplerinde ne umuyorlarsa onu bulsunlar. Bir memleket iddiası taşımaya çalışıyoruz. İstifa tek taraflı bir iradedir ama orada şöyle bir hassasiyet taşıdığımızı görsün kamuoyu. Bir partiden ayrılmanın hakaret konusu edilmemesini savunacak kadar hakarete maruz kaldık biz kadro olarak. Biz kendimize yapılanı başkalarına yapmayı doğru bulmadığımız için ayrılanların arkasından kötü sözler söylemeyi doğru bulmuyoruz.